Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün Toca Life'da yaptığım aile tablosunu bakacağız. Şimdi ilk önce bu annemiz, tamam mı? Bu da bir baba. Bu kızları, bu da oğulları. Sonra şey bu da e, bunun e, bu kadın bu çocuğun annesi. Bu da babası ama babası annesini aldatmış. Öyle. Her neyse. Sonra e, annesini aldatınca bu adam da bu çıkmış onlardan. E, sonra bunlar da gelecek zamanda evlenmişler. <laughs> Ve onlardan da bu ikisi çıkmış. Sonra bunlar ergen olmuşlar ve iki tane kızla tanışmışlar. Sonra bunlar büyümüş ve bunlar evlenmiş ve evlatlık edinmişler bunu. Bu adamla bu kız da çok yakın arkadaşlar. Bu kız şarkıcı, bu çocuk da e, uzay şeyi işte, unuttum. E, ya neyse boş verin, uzay bir şeyi. Sonrasında da onların çocuklarına baktık. Şimdi bunların çocuklarına bakalım. Bunun çocuğu pardon bunlar evlenmişler sonra ve bu çocuk doğmuş. Ve sonra bunlardan bu çıktıktan sonra da bu kız bir gün barda bu çocukla tanışmış ve bu kız doğmuş. Bu kız çok depresif ve bunun arkadaşı var. Sonra bunlar büyüdüğünde de bu kız bununla evlenip bu çıkmış. <laughs> Bu kadardı videom. Ve size bir sorum var. Bunların bütün aile bağlarını yazar mısın? Mesela bu kimin amcası, bu kimin dayısı falan. Onun dışında bir şey yok yani. Anlamadıysanız bir daha anlatmayacağım. Çünkü üşeniyorum. Neyse, görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.